Mustafa Tuncel, Dağları Efsane Söyler adlı kitabında Torosların üzerindeki Bey Dağları'nda gökle kucaklaşan bir kız göğsüdür orası. Yaz bitende bu göğüs, Batı Anadolu ve Trakya'nın ilk karını gören yerdir. Anadolu Yarımadası'nda bir dağ vardı. Bey Dağları üzerinde Kızlar Sivrisi derler ona. Bu da Galiçya'dan Sicilya'ya, oradan Filistin'e kadar en yüce yerdir der.
Şu tepenin arkasına gidebilirsiniz.
Bey Dağları'nın en yüksek sivrisi olan bu dağımızın 3 tane çatal zirvesi bulunur. Bu zirvelerden en doğusundaki ana zirvedir. Bu çatal görünümündeki çıkıntılar çürük kaya bloklarından oluşmuş ve inişli çıkışlıdır. Zirvenin güneyinde yamacın aşağısına doğru geniş bir çukur vardır. Burada inanışlara göre bir yatır olduğu söylenmektedir.
Sadece selam durun dağlarımıza. Arkadaşlar.
Harbiden çok iyi. Karın hemen gittiği yerde. Ya anı bırakıyor bak mesela. Hatırladım.
Kızlar Sivrisi doğudan batıya doğru bir sırt halinde uzanır. Kuzey bölgesi tamamen kayalık olup çarşaklarla doludur ve çürük kayalardan oluşan bu bölgede sürekli heyelan tehlikesi bulunmaktadır. Batı tarafında bir sivri olarak görünen Kızlar Sivrisi, kuzey tarafından bakıldığında üç çatal ve uzun bir sırt halinde uzanır. Bu nedenle bu yöndeki tüm rotalar çarşaktan ve kayaların arasından geçilerek yapılır. Kışın bu kayaların arası tamamen karlarla kaplıdır. Zemin çoğunlukla çarşaklıdır.
Ama o görevliyse gelmesi saçma. Öyle mi? O kadar 6 kişi orada.
Abicim sevk idare bilmez ki o. Onu bizim
başkası yaptıracak. Neyse boş ver. Tamam.
Büyüklerimiz de olsun.
Ahmet abi az dur.
65 yaşındaki adama amca denmez de birader mi deriz yani?
Ahmet abi deniyor.
Ağabeylerin ağabeyisi. Dur ya, kutlayamadık burada. Sen videoyu sonra çek.
Mehmet. Sen de can dostum. Mehmet.
Mayıs sonu ve Haziran sonlarında kar sadece dağın kuzey yönünde görülür. Ağustos ayının gelmesiyle beraber kar tamamen dağı terk eder. Dağın doğu tarafında hiç kaya yoktur. Sadece çarşaklı bir sırt bulunmaktadır. Yamaçtan aşağıya doğru ise düzendir. Güney yönü ise tamamen yatık ve çarşaktır. Dağın kuzey yönü hariç tüm rotalardan çıkışı kolay olup ulaşım rahattır. Kuzey yönünde Korkuteli Elmalı yolundan bakıldığında çatallı görünmektedir ve çok net olarak tüm zirveler seçilebilmektedir.
Kabın var mı?
Şuna baksana. Harika bir şey.
Burası zirve. 3000 30 mu?
Almadı mı? İnsanlar yeter ya.
3050 herhalde. Çok güzel ya.
Tamam. Şimdi
Dağın kuzey ve batı tarafında pınarlar vardır. Batıdaki Ariller Yaylası'nın su kuyuları, İkizce kuyular ve kuzeydeki pınarlardaki mevkiler ideal kamp alanlarıdır. Tümüyle milli park alanı olan yöre, katran ardıcı ve sedir ağaçları ile en yaşlısı 900 yıllık Şah Ardıç diye bilinen ardıçlarla süslüdür. Sedir, katran ardıcı bu yörede birlikteliklerini sürdürmektedirler. İğne yapraklı her dem yeşilliğini koruyan bu ağaçlar yörenin tipik yapısını yansıtır. Aşağı bölgelerde ardıçlar, yukarılarda ise sedirler çoğunluktadır. Alanın giriş çıkışı Antalya Milli Parklar Müdürlüğü'ne bağlı Elmalı ilçesi Sedir Araştırma Şefliğince düzenlenmektedir. Dolayısıyla Milli Park alanına gitmek için Elmalı ilçesinden izin almak gerekir.
Aa, sıra gelmiş.
Öyle mi?
Şimdi ben seçeyim.
Kızlar Sivrisi'ne çıkmak için birkaç rota vardır. Kamp yerinden 1900 metre yüksekliğinde karşınızdaki tek ardıç ağacının ya altından ya da arkasını dolanarak Karagevenlik Deresi'ni aşıp sağa dönerek tırmanınız ya da ardıç ağacına varmadan sağ tarafta bulunan sırtlara vurarak sola dönüp Kartalkaya'nın altından geçtikten sonra Güney Çarşak'tan doruğa ulaşınız. Kamp yerinden Sivri'yi karşınıza aldığınızda her yönden doruğa ulaşmak olasıdır. Hiçbir rotanın çıkış güçlüğü bulunmamaktadır. Dilerseniz Katran Çukuru Gediğinden sağa dönüp 2044 metrelik Şeytan Çukuru Tepesi, Çiğircik Tepe 2214 metre ile sağınızda duran Duran Yaylası çukurlarını pas geçip Gökyamaç Tepesi 2611 metreyi aşıp sivri gibi duran Çeştepe'ye varın. Buralardan başlayan patikayı izleyerek Koca Çukur yöresine gelindiğinde Güney Çarşağı'na ulaşılarak 1,5 saat sonra doruğa varılır. Kamp yerinden veya Katran Çukuru Gediğinden görünen dağımızın doruğu burası değildir. Asıl doruk daha doğudadır. Yani doruk buralardan hiç görünmez.
Sorun yok değil mi? Bak şurada bir demet daha var bak.
İkizce kuyulardan dağa doğru çıkan sırtı aşıp dere yatağına girilir veya kampın doğusunda bulunan kuru dere yatağına girilip kampın üstündeki sırta çıkıp devam edilir. Yazın buralarda dağın dibine kadar uzanan patikalar bulunmakta, ancak kış mevsimiyle birlikte bu yollar kardan dolayı kullanılamaz hale gelmektedir.
En kısa zamanda gene malzemesi Gene böyle malzemesiz perişan. Bot yok, baton yok. Bot çok kötü ya tabanı falan. Baksana tabana.
Dağa çıkış sabah saat 03 veya 04 sularında yapılmalıdır. Çünkü bu saatler karın en sert olduğu saatlerdir. Bu rotada kesinlikle krampon, kazma, ana ip, yardımcı ipler, buz sikkeleri, karabinalar, kar tozluğu, emniyet kemeri, kar gözlüğü, kask ve benzeri malzemelerin bulunması zorunludur. Sırtı aşıp yürüdükçe ekteki haritada görüldüğü gibi rotalar belirlenecektir.
Böyle yapacağız, bırakacağız, böyle yapıp bırakacağız. Hadi bakalım. Ama ustayı bakın.